Merhaba arkadaşlar. Güzel Aydın'ımızdan sevgiler, saygılar gönderiyorum. Değerli izleyenlerim, bulunmuş olduğum yerde iki yüz altmış metrekare imarlı bir arsamız var satılık. Arsamızın bulunduğu yer cadde cepheli arkadaşlar. Altı dükkan, üstü altı adet daire net elde edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Dilerseniz iki ayrı ikiz villa yapabilirsiniz. İmarı dört kat arkadaşlar. Sizler bir kat yapın, iki kat yapın, üç kat yapın, dört kat yapın. Cadde cepheli olduğu için bu yeşillikler içerisinde değerli izleyenlerim. Neredeyiz? Aydın'dayız. Aydın'ın en güzel gelişen popüler mahallesindeyiz. Arkadaşlar arsamızın fiyatı bu bölgenin en ucuz arsalarından birisi diyebilirim arkadaşlar. Arsamızın fiyatı, güncel fiyatı bir milyon yüz elli bin T L. İndirimimiz var. Yani indirimimiz var derken belirli bir miktarda her şey yakışıyla olduğu gibi yani. Evet değerli izleyenlerim, arsamız kaç metreydi? iki yüz altmış metrekare, cadde cepheli, altı dükkan, üstleri çift daire olmak üzere altı daire. Dükkan yapmaz isek sekiz daire arkadaşlar. sekiz daire. Fiyatı neydi? bir milyon yüz elli bin T L. Bu fiyatları bu bölgede imara açık, önü cadde olarak arsa ne ben bulabilirim ne kimse bulabilir arkadaşlar. Evet, ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz. Değerli izleyenlerim, paranızı asla faizde kalmayın.
Faiz insanı her zaman kandırır. Para kazanmış gibi bir milyon para da aylık kırk kırk beş bin lira para alabilirsiniz. Arsanın her ay artışı yüz elli bin iki yüz bin T L'dir arkadaşlar. Burada arsa yıllık prim fiyatları net söylüyorum bak. bire dört ile bire on. Yıllık primden bahsediyorum. Kurda kalayım, altında kalayım. Böyle bir şey yok. İşini bilmeyen kişi faizde kalır. Arkadaşlar burada Ege'de yaşayın. Ege'nin insanı sıcaktır. Misafirperverdir. Bakkal sorana, fırın sorana biz ne yaparız? Soframızı eve davet ederiz. Bizler Aydın insanı genelde yörüktür. Misafirperverdir. Bunları hep göz önünde bulundurun. Ayrıca bulunduğumuz yerde Kuşadası arkadaşlar kırk dakika. Bak bu arabamla kırk dakikada ben plajın içerisine giriyorum. Burada oturan insanlar deniz kenarında ev almaz. Niye? Nem demiri çürüttüğü gibi insan organlarını çürütür. Bak benim yaşım altmış. Bunu net olarak biliyorum. Sağlıkla ilgili araştırmalarımız yörüklerde fazlasıyla vardır. Doğada yaşayın, kuru havada yaşayın. Aydın'da bütün zepseniz, meyveniz tamamen organiktir. Aydın halkı kimyasal ilaç kullanmasını bilmez. Bir ayrıca arkadaşlar burada hayat oldukça ucuz. İstanbul'un yarı fiyatı. Bak ne söylüyorum. Ankara'nın yarı fiyatı. Avrupa'nın onda bir fiyatı. Arsa, yiyecek, içecek. Ben her yere dünyaya gezen bir insanım arkadaşlar. Mutlaka yatırım için buradan arsa alın. Böyle bir fırsatlar elinize geçmez. Beni aramanız yeterli. otuz yıllık bir firma sahibi olarak inşaat firmasıyız. Binlerce kişi, sayısını bilmediğim kişi gayrimenkul sahibi yaptım. Hepsiyle dostluğumuz bakidir arkadaşlar. Evet, ben daha videomu uzatmadan Aydın'dan kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Kanalımı lütfen unutmadan abone olun. Sizleri seviyorum. Kıymetli abonelerim, kıymetli takip eden arkadaşlarım. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Oğlum şöyle bir gezdir, bir göster.